Gençler nasılsınız? Sen Batmanlı mıydın?
Başkanım şu anda e, benle birlikte deprem etkiledi. Onları tek tek sağlamlaştırdık, birbirine bağladık.
Arhan bak oradaki taşları görüyor musun? Depreme kaç tane böyle ince iş yapılacak?
E, bütün pencerelerde, bütün kubbelerde, bütün tonozlarda camimizin kalem işi çok ağırlıklı.
Her pencerede.
Dolayısıyla biz bunlara hadi on beş günde, hadi yirmi günde bitirin diyemiyoruz. Neticede hani sanatçı arkadaşlar burada bir sanat icra ediyorlar. En güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Simayı çok net hatırladım. Kaç tane, kaç duvara bunlardan yapacağız?
Bütün camlarda var. Mevcutta aynı şekilde devam ediyoruz.
Büyük parçalar da çıkardık Sayın Vekilim. Ee, onların renk uyumunu falan da oradan denetledik.
Orijinal renklerini oradan belirledim.
Yani şunlar önceki söktüğümüz parçalar.
Firma ağır başladı.
Başkanım aslında tekrar kapatıldı ama ibadet.
Burada burası gerçekten çok büyük bir cami ve işçilik çok ağır. Malatya'da bu kadar ağır ben mesela Söğütlü Camii'yi de ben yaptım yedi sekiz sene evvel. E, o, o vesileyle tanıştık zaten.
Müteahhitler adam Aksaray Üniversitesi'nden bu proje aşamasında da oldu. Yani bu konuda da biraz daha ilgililer. Yani.
Tabii eski yapıları, tarihsel yapıları restore etmek, aslına uygun onarmak ciddi zaman ve süreç alıyor. Restorasyonların bir an önce bitmesi ve Malatya merkezinin özellikle Yeni Cami'nin ibadete açılması noktasında takibatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Gerek
iki bin yirmi Ocak ayında yaşamış olduğumuz Elazığ Sivrice merkezli Malatya'da da Malatya'nın tamamını etkileyen, özellikle Pötürge, Doğanyol, Kale, Battalgazi'yi derinden, hemen akabinde Yeşilyurt ve diğer ilçelerimizde de etkisi olan deprem bizim için çok önemli tarihi eserlerimizin de depremde hasar görmesine vesile oldu. Allah bir daha o depremleri yaşatmasın, can kayıplarımızın olmasını asla arzu etmeyiz. O gün dört tane vefatımız oldu Malatya'da, Elazığ'da vefatlarımız oldu. Allah bir daha can kayıpları yaşatmasın, böyle afetler bize bir daha vermesin. Tarihi eserlerimiz atalarımızın bize yadigarı ve AK Parti iktidarları döneminde vakıf eserlerini çok ciddi manada kalkındırmak, yeniden yapılandırmak için çok ciddi bütçelerle e, Malatya merkezimizde de ilçelerimizde de birçok eserimizi ayağa kaldırmanın memnuniyetini yaşıyoruz. Deprem dolayısıyla Yeni Cami'de yaşanılan sıkıntı normal bir konutun depremde gördüğü zarardan çok farklı süreci işliyor ve bu vesileyle de Yeni Cami'nin depremden zarar görmesiyle ilgili yaşayan, yaşanılan süreç çok meşakkatli ve uzun bir zaman alıyor.
E, Yeni Cami bin sekiz yüz doksan üç yılından itibaren, e, ibadet edilen bir mekan ve bu mekan Malatya için sembol bir mekan. Eski adıyla Teze Cami, yeni adıyla Yeni Cami olarak milletimize, e, ibadetlerini yapmak üzere kapılarını açıyor. Şimdi, e, depremden sonraki süreç bölge müdürlüğümüz ilk andan itibaren tespit çalışmalarını yapıyor. Buradaki depremden zarar gören, e, te-, Yeni Cami'nin çevre şehircilikteki tespitler gibi hemen burası çatlak, bu kolon çatlak, burada eksik var, burası ağır hasarlı deyip burayı yıkalım, orta hasarlı güçlendirelim ya da az hasarlı deme imkanları ve ihtimali yok. Eser tarihi eser olduğu için çok iğneyle kuyu kazarak, tek tek inceleyerek bu eseri, e, atalarımızın yadigarı ibadet merkezimizi korumak için iğneyle kuyu kazılıyor ve ilk etapta, e, tespitler, sonra, e, proje ihaleleri, yapım ihaleleri ve en sonunda ince işlere doğru emin adımlarla gidiliyor. Şimdi, e, Sayın, e, Bakanımız Mehmet Ersoy'la en az üç dört kez konuyla alakalı, Bakan Yardımcımız Nadir Alparslan'la hakeza, Genel Müdürümüz Burhan Bey'le yine aynı şekilde çok yoğun bir, e, trafikle görüştük. Bütün milletvekili arkadaşlarımızın siyaset kurumunun hassasiyet gösterdiği bir mekan, Kurban Bayramı'na yetiştirilmesi için tüm çabayı sarf etmelerini talimatlandırdı. Normalde Aralık ayında yeni caminin inşaatının bitmesi gerekiyor. Tamirinin, tadilinin bitmesi gerekiyor. Ama bayrama yetişmesini arzu ettiğimiz Malatyalı hemşerilerimiz ibadete bir an önce açılsın dedikleri için de biz Sayın Bakanımızdan bunu, e, rica etmiştik. O da yetkili firmalarımıza talimatlarını verdi. Bölge müdürüne takip talimatını verdi. E, ama biraz evvel söylediğimiz iğneyle kuyu kazılan yeni cami tamiratı, tadilatı, restorasyonu işi her gün yeni bir iş çıkmasına, e, vesile oluyor. Biraz evvel, e, kıymetli hocamız, e, iç desenlerin yapılması için tek tek o duvarların eski şekline uygun renklerinden, e, şekline kadar her minik karesini detaylı bir şekilde çalışıyorlar. bin sekiz yüz doksan üç yılında yapılan yeni caminin eskisine uygun hale getirilebilmesi için birazcık daha zamana ihtiyacımız oldu. Bugün bir kez daha görülmüş vaziyette. İç o desenlerin yapılması kadar, eee, biraz evvel minberin üstündeki taşların nasıl çatladığını gördük. Orada kalın demir halkalarla o taşların nasıl, eee, Kenetlendiğini, kelepçelendiğini gördük. Dolayısıyla çok ince bir çalışma var. Bu çalışmada biz e, bürokratlarımıza hızlandıralım, firmamıza hızlandıralım desek de eserin tarihi eser olması bizim hassasiyet göstermemize sebebiyet veriyor. Belki bir ay, belki üç ay e, rötar yapacak görünüyor ama işi temiz yapmak bizim için çok kıymetli. Bu bize ata yadigarı, tarihi eserimiz. Temiz çıkarmamız lazım. E, minberinden kubbesine, kubbesinden minaresine kadar çok detaylı, ince bir çalışma yapılıyor. Şimdi minare ile ilgili de çalışmalar detaylı bir şekilde devam ediyor. En ufacık bir yerde yeniden tamirat ve tadilat yaşanmasın. Bu tamirat esnasında minarelerimiz de bir kez daha gözden geçirilsin düşüncesiyle e, bu konuda uzman hem deprem hem tarihi eser konusunda uzman hocaların, yetkin isimlerin bilgilerine başvurulmuş, tespitler yapılmış ve bu tespitler Sivas Anıtlar Kurulu'na ve Kültür ve Turizm Bakanlığımız Genel Müdürümüz, Müdürlüğümüz tarafından yakın takip yapılacak. Bir taraftan içte sanatsal çalışmalar, kubbe çalışması devam ederken bir taraftan da minarelerimizle ilgili yapılan tespitlerin e, çalışmaları inşallah statik çalışmalar dediler, devam edecek. İnşallah Aralık, normalde teslim tarihleri Aralık iki bin yirmi bir müteahhit firmanın, ama bu ince çıkan işler dolayısıyla e, biz Kurban Bayramı'nda teslim alalım derken işin birazcık daha uzayacağını görüyoruz. Biz sabırlıyız. İbadet mekanımızı, e, bu tarihi eserimizi gözümüz gibi korumakla mükellefiz.
Yedinci ayda, yedinci ayda olursa tamam.
Film artisti. Nasılsın? İyi misin? Sağ olun. Teşekkür ederim. Mis gibi duruyor. Kayısılar.
Ellerimizden geldiği kadar.
Bütün genç kardeşlerim burada mı?
Buradayız.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Allah nazardan saklasın ya. O saçlar ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Selamını söyle. Yusuf Gelinin kızıyım. Akçadağ'ın bacısıyım. Çırmıhtı'nın da gelini.
Helal sana. Canım. Nasılsın Serkan'ım?
Sen nasılsın?
Ya bunlar yaşlanmış, ben artık gidem ölem yani. Başımda gözümü iyi misin?
Allah.
Cumhurbaşkanım çok selam söylemiş. Nasılsın babacığım?
Kusura bakma da bir de ben konuşayım.
Hele ben diyorum bu Malatya niye böyle
Oy.